Bugün sizlerle 2020-2021 yılında 5. sınıflar için hazırlamış olduğumuz 1. ULTRAFEN denememizi çözeceğiz. Hemen sorularımızı görelim. Tuna, Ada ve Buket dünya ve ay hareketlerini göstermek için okul bahçesine aşağıdaki şekilleri çizip ok yönünde hareket ediyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Şimdi öncelikli olarak şeklimizi inceleyelim. Burada Ada Tuna'nın etrafında dolanıyor. Aynı zamanda Tuna ile birlikte Buket'in etrafında dolanıyor. O zaman biz burada Buket'i Güneş, Tuna'yı Dünya ve Ada'yı Ay olarak kabul edebiliriz. Hemen şıklarımıza bakalım. Buket Güneş'i temsil etmektedir. Doğru. Adanın dönüş yönü tam tersi yönde olmalıdır. Bakalım adanın dönüş yönü saat yönünün tersinde gerçekleşiyor. Dünyanın, güneşin ve ayın dönüş yönleri saat yönünün tersindedir. Burada Tuna'nın dönüş yönü doğru. Ama bu hatalı bir ifade ama diğer şıklarımızı da okuyup emin olalım. Ada hem Tuna'nın hem de Buket'in etrafında dolanır. Evet. Ay hem dünyanın hem de dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Doğru bir ifade. Buket kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet, güneş kendi etrafında dönme hareketi yapar. O zaman cevabımız B. 2. Aşağıda güneş, dünya ve ayın kendi ekseni etrafında dönme süreleri X, Y ve Z olarak gösterilmiştir. Grafikte verilen X, Y, Z gök cisimleri aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir diye bize sormuş. Şimdi güneş kendi ekseni etrafında bir tam turunu yaklaşık olarak 25 günde tamamlar. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini 24 saatte yani bir günde tamamlar. Ay ise kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini yaklaşık olarak 29,5 günde tamamlar. O zaman grafikteki verilere göre bakarsak ne olacak? En fazla olan ay olacak. O zaman X'in ay olması gerekiyor. Eledim. Zaten direkt cevabımız çıktı. Kontrol edelim. Aydan sonra en uzun dönme süresine sahip olan Güneş. O zaman Y Güneş olacak. Doğru. Z de Dünya olacak. 3. Aşağıda boyutları birbirinden farklı 3 top kullanılarak Güneş, Dünya ve Ayın hareketlerini temsil eden bir model tasarlanmak istenmiştir. Modelde M topunun ok yönünde döndüğü bilinmektedir. Görselde verilen modelde Güneş, Dünya ve Ay birbirine göre hareketleri esas alınarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bize sormuş. Hemen buradaki modelimizde K ile gösterdiğimiz Güneş, M ile gösterdiğimiz dünya, L ile gösterdiğimiz ise ay. Şimdi bakalım K ve L topları kendi ekseni etrafında M topu ile aynı yönde döner. M topu saat yönünün tersinde dönüyor. Aynı şekilde Güneş ve Ay da saat yönünün tersinde döner. O zaman bu ifademiz doğru. X kolu 12 defa döndüğünde Y kolu bir defa dönmesi gerekmektedir. Hemen bakalım. X kolu burada şu. Yani dünyanın güneş etrafında bir tam turu bir yılda gerçekleşir. 12 defa dönüyorsa bu 12 yıl demektir. Buradaki Y kolu dünyanın etrafında dolanan ayı temsil etmektedir. O zaman bir tam turunu bu bir ayda tamamlar. Dolayısıyla 12 yıl içerisinde 144 ay var. O zaman bu ifade yanlış. 3. L topunun kendi ekseninde tam tur dönme süresi ile Y kolunun tam tur dönme süresi eşittir demiş. Bakalım şimdi L topunun kendi ekseni etrafında dönmesi yaklaşık olarak bir ayda tamamlanır. Aynı şekilde dünyanın etrafında dolanma hareketi de bir ayda tamamlanır. Dolayısıyla bu süreler birbirine eşittir. O zaman bu ifademiz de doğru. 4. Aşağıda dünyanın tek doğal uydusu olan Ay'a ait bir görsel verilmiştir. Ay ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakalım hemen. Ayın yüzeyi kayalıklar, vadiler, kraterler ve dağlarla kaplıdır. Evet, doğru bir ifade bu. 2. Ayın atmosfer tabakası çok ince olduğundan hava olaylarına çok az rastlanır. Evet, ayın atmosfer tabakası çok incedir ama burada hava olayları hiç görülmez. O yüzden bu ifade hatalı. Ayın kendi etrafındaki dönme süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresi birbirine eşittir. Evet, bu iki süre birbirine eşittir. Bu nedenle biz dünyadan baktığımızda hep ayın aynı yüzünü görürüz. 5. Oğuz Hoca basketbol, voleybol ve tenis topu ile hazırladığı düzenekle sınıfa girer. Öğrencilerinden ayın hareketlerini bu düzenekle göstermelerini ister. Öğrencilerin ayın evreleriyle ilgili düzeneklerde yaptığı değişiklikler ve açıklamalar aşağıda belirtilmiştir. Öğrencilerin hazırladıkları düzeneklere ve düzeneklerle ilgili açıklamalarına göre aşağıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılamaz diye bize soruyor. Her iki düzenekte de toplar aynı hizadadır diye bilgi vermiş. Hemen bakalım, düzeneklerimizi öncelikle kontrol edelim. Aslı'nın hazırladığı düzeneği bir inceleyelim. Hazırladığım düzenekte ay dolunay evresindedir diyor. Şimdi hemen ayın evrelerini şurada bir kenarda bir belirtelim. Şu güneşimiz olsun.
Şuraya ayımızı koyalım. Şu da dünyamız olsun. Şimdi ayın evrelerini yerleştirmeye başlarken öncelikli olarak yeni ay evresinden başlarsanız bu sıralama açısından sizin için daha kolay olur. Şimdi güneşle dünyanın arasındayken ay bu yeni ay evresidir. Yani dünyamızda gece yaşayan tarafta bulunanlar ayı gözlemleyemez. Saat yönünün tersinde dolandığını düşünürsek ay buraya geldiğinde ilk dördün, buraya geldiğinde dolunay, buraya geldiğinde son dördün ve tekrar aşağıya indiğinde yeni ay evresi gerçekleşir. Şimdi bakalım, basket topumuzu güneş, voleybol topumuzu dünya ve tenis topumuzu ay olarak kabul edersek baktığımızda dolunay evresinde olduğunu görebiliriz. Evet, hazırladığım düzenekte dolunay evresindedir demiş. Demek ki Aslı'nın hazırladığı düzenek doğru. Kerem'in hazırladığı düzeneğe bakalım. Kerem'in hazırladığı düzenekte ay güneş ile dünyanın arasında, güneş ile dünyanın arasında olduğu bu evreye biz yeni ay evresi diyorduk. Hemen bakalım. Hazırladığım düzenekte ay ilk dördün evresinde demiş. Hayır, hatalı. Yeni ay evresi olması gerekiyor. O zaman şıkları bir inceleyelim. Aslı'nın hazırladığı düzenekle ilgili açıklama doğrudur. Evet, bunu az önce tespit ettik. Aslı'nın hazırladığı düzenekte tenis topu ayı temsil etmektedir. Evet, doğru. Kerem'in hazırladığı düzenekle ilgili açıklama doğrudur. Açıklamada hata var. Bu evre yeni ay evresi. Cevabımızı bulduk ama emin olalım. Kerem'in hazırladığı düzenekte voleybol topu dünyayı temsil etmektedir. Evet, her iki düzenekte de voleybol topu dünyayı temsil eder. Bulutsuz bir gecede gökyüzünü seyrettiğimizde farklı şekilde parlayan ayı görebiliriz. Ay, güneş gibi bir ışık kaynağı olmayıp güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Bu yüzden geceleri ayı görebiliriz. Dünyanın tek ve doğal uydusu aydır. Ay, dünyamız etrafında sürekli hareket halindedir. Ay, kendi etrafında dönme, dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Ayın kendi etrafında ve dünyanın etrafında dönüş süreleri birbirine eşittir. Bu sayede ayın hep aynı yüzünü görürüz. Ay, dünya etrafında dolanma hareketi yaparken konumu dünya ve güneşe göre sürekli değişmektedir. Bu durum ayın ışık alan kısmının değişmesine ve ayın farklı şekillerde görülmesine neden olur. Ultrafen Bilim Dergisi'ndeki ay ile ilgili yazıya göre verilen sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz diye bize sormuş. Hemen bakalım.
Dünyadan gökyüzüne bakıldığında ay neden görülür? Yukarıda güneşten gelen ışık ışınlarını yansıttığı için bizim ayı gördüğümüz verilmiş. Buna ulaşabiliriz. Dünyadan gökyüzüne bakıldığında neden ayın hep aynı yüzeyi görülür? Ayın kendi etrafında ve dünyanın etrafındaki hareket süreleri birbirine eşitti. Bu nedenle biz hep ayın aynı yüzünü görüyorduk. Bu bilgiye de ulaşabiliriz. Dünyadan gökyüzüne bakıldığında neden ay farklı şekillerde görülür? Şimdi dünyanın etrafında ayın konumu değiştiği için ayın ışık alan kısımları da değişiyor. Bu da ayın farklı şekillerde dünyamızdan görünmesine neden olur. Buna da ulaşabiliriz. Dünyadan gökyüzüne bakıldığında neden güneş ve ay aynı büyüklükte görülür? Metnimizde bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Ayın yapısı ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Verilen bilgilerden yararlanarak aşağıdaki yorumlardan hangileri yapılamaz diye bize soruyor. Bakalım. Hava olayları görülmez. Gecesi ile gündüzü arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Yüzeyinde meteorların çarpması sonucunda oluşan çukurlar, kraterler bulunur. Gündüz sıcaklık farkı fazla olduğu için yüzey toz tabakası ile kaplıdır. Evet, günlük sıcaklık farkının fazla olduğunu bize zaten söylemiş. Bu nedenle yüzey toz tabakası ile kaplı olabilir. B. Hava olaylarının görülmesi ayda canlıların yaşaması için tek başına yeterli olabilir. Şimdi hava olaylarının görülmesi canlıların yaşaması için yeterli bir faktör değildir. Canlıların burada yaşayabilmesi için besin ihtiyaçlarını karşılayabilmesi gerekiyor. Onun haricinde su bulunabilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu sadece tek başına yeterli bir ifade değil ama kalsın. Verilen bilgiler ayın atmosferinin yok denecek kadar az olmasının sonuçlarıdır. Evet, şimdi buradaki bilgiler bu atmosferin çok ince olmasından kaynaklanıyor. Ve burada hava olayları görülemiyor ya da atmosfer içerisine giren gök taşları atmosfer tarafından yavaşlatılamıyor ve ay yüzeyine çarptığında büyük çukurlar, kraterler oluşturabiliyor. Bu da doğru. Ay atmosfer tabakasına sahip olsaydı ay yüzeyindeki çukurlar, kraterler oluşmayabilirdi. Evet, az önce de söylediğimiz gibi eğer bir dünyamızdaki gibi bir atmosferi olsaydı, yani atmosfer tabakası daha kalın olsaydı atmosferine giren gök cisimleri belki atmosferde sürtünmenin etkisiyle birlikte küçük parçalara ayrılacaktı. Hatta yok olabilirdi. O zaman bu ifadeye de ulaşabiliriz. 8. Yiğit her akşam ayı gözlemleyerek aşağıdaki çizelgedeki görünümü çiziyor. Ayın 13. gündeki görünümünü çizelgede verildiği gibi çizmiş. Buna göre ayın dolunay evresindeki görünümü aşağıdaki günlerden hangisine çizilmiş olabilir diye bize soruyor. Şimdi hemen ayın evrelerini bir çizelim. Şimdi şu güneşimiz olsun. Şu dünyamız. Şurada ay olsun. Şimdi ayın güneş ile dünya arasına girdiği bu evreyi biz yeni ay diyorduk.
Ay dünyanın etrafında saat yönünün tersinde dolanıyordu. Yani şuraya geldiğinde ilk dördün, buraya geldiğinde dolunay, buraya geldiğinde son dördün. Tekrar başa yeni aya dönüyoruz. Tam bir ayda bu tur gerçekleşiyor. Şimdi burada görünen yüzleri belirtmemiz gerekirse, şimdi yeni ay evresinde dünyamızda geceyi yaşayan tarafta bulunanlar ayı gözlemleyemez. Yani ayın yeni ay evresindeki görünümü boş kutu şeklinde olması gerekiyor. Yeni aydan sonra ilk dördüne geldiğimizde ayın görünen kısmı düz D şeklinde olacak. Bu kısmı karalıyorum. Burası karanlık kısım. Şu şekilde düz D şeklinde bir görüntünün olması gerekiyor. Bundan sonra dolunay evresine geldiğimizde ayımızın tamamı gözlemlenecek. Yani her tarafı aydınlık olacak. Devam edip son dördüne geldiğimizde ise son dördün kısmında da ayın, şuraya çizelim. Şu tarafını karaladım. Ters D şeklinde bir görüntüsü oluşacak. O zaman şimdi soruda bize dolunay evresini soruyor. Ayın 13'ünde verdiği görüntüye bakalım. Dikkat ederseniz ayın 13'ündeki görüntü ters D şeklinde. O zaman buradaki görüntümüz son dördün. Peki bize dolunayı sorduğuna göre dolunay son dördünden bir hafta önceki ana evreydi. O zaman buradan geriye bir hafta gideceğiz. Geriye bir hafta gidersek demek ki dolunay ayın 6. gününde gözlemlenmiş olabilir. 9. Gök cisimlerinden Güneş, Dünya ve Ayın yaptığı hareketler aşağıdaki görselde verilmiştir. Bu gök cisimlerinin yaptığı hareketlerin süresiyle ilgili hangi tablo doğru verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi hemen inceleyelim. Birincisinde Güneş kendi etrafında bir tam tur dönmesini 25 günde gerçekleşir. O zaman 1 ile verilen ifade 25 gün olacak. Devam edelim. 2 ile verilen ifade dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi, bu bir günde yani 24 saatte tamamlanır. Bulduk ama emin olmak için diğerlerini de kontrol edelim. Belki gözümüzden kaçan bir şey vardır. 3 ile gösterilen dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi bir tam tur dolanma 365 gün 6 saatte tamamlar. Doğru. 4'e bakalım. 4 ayın kendi ekseni etrafında dolanması. Bu da 27 gün 8 saattir. Bu da doğru. 5 numaraya bakalım. 5 numarada ayın dünya etrafında dolanma hareketi. Bu ayın kendi ekseni etrafında dönme hareketiyle aynı süredeydi. Evet, bu da doğru.
10. Aşağıdaki görselde ay yüzeyine dikilen dalgalanmayan bir Türk bayrağı, Neil Armstrong'un bozulmayan ayak izi ve meteorların çarpma sonucunda oluşan kraterler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Bakalım, ayak izinin bozulmamasının nedeni yağış olaylarının görülmemesi olabilir. Evet, yağış ya da rüzgar gibi hava olayları ayın atmosferi çok ince olduğu için gözlemlenmez. Doğru. Türk bayrağı dalgalanıp ayak izi bozulsaydı ayda hava olaylarının gerçekleştiği bir atmosferin varlığından söz edebilirdik. Evet, hava olaylarının gerçekleşebileceği bir atmosfer olsaydı bunlardan bahsedebilirdik. Kraterlerin oluşma nedeni ayın atmosferinin yok denecek kadar ince olmasıdır. Atmosfer tabakası çok ince olduğu için atmosfere giren gök taşları sürtünmenin çok az olması nedeniyle yavaşlayamıyor ya da yok olamıyor. Bu da ay yüzeyinde kraterlerin oluşmasına neden olabilir. Görseldeki durumların oluşmasının temel nedeni ayın ışık kaynağı olmamasıdır. Hayır, ayın ışık kaynağı olup olmamasıyla alakalı bir durum değil bu. Bu ayın atmosferinin çok ince olmasından kaynaklanan durumlardır. Hatalı bir bilgi. O zaman cevabımızı bulduk. 11. Talha öğretmen güneş, dünya ve ay modellerini tahtaya çizer. Gök cisimlerin hareketiyle ilgili öğrencilerine bazı sorular soracaktır. Talha öğretmenin sorusuna hangi öğrencinin doğru cevap verdiğini bize sormuş. Hemen bakalım. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görürüz. Bu durum hangi gök cisminin hangi hareketi sonucunda gerçekleşir? Dünyadan baktığımızda bizim ayın hep aynı yüzünü görmemizin nedeni ayın kendi ekseni etrafında dönme süresiyle dünyanın etrafında dolanma sürelerinin birbirine eşit olması. Yani burada kendi ekseni etrafında dönme hareketiyle dünyanın etrafındaki dolanma hareketini bize soruyor. Yani bu 1 numara ile 2 numara. Bunun cevaplarda hangisi vermiş? Fatih vermiş. O zaman bizim doğru cevabımız Fatih. 12. Güneş ve dünyanın büyüklüğünü karşılaştırmak için Öykü aşağıdaki modeli tasarlıyor. Öğretmenin modelinde seçtiği topların büyüklüklerinin birbirine çok yakın olduğu için hata yaptığını ve bu hatasını düzeltmesini istiyor. Buna göre Öykü'nün modelindeki hatasını düzeltmek için verilenlerden hangilerini yapması yeterli olur diye bize sormuş. Şimdi büyüklüklerini birbirine yakın seçtiyse o zaman yapması gereken ya güneşi daha büyük bir cisim olarak seçecek ya da dünyayı küçültmesi gerekiyor. O zaman şıklarımıza bakalım. Modelindeki basketbol topu yerine pilates topu kullanmalı. Evet, şimdi bu güneş, bu dünya. O zaman güneşi daha da büyütüyor. O zaman bu olabilir. Modelinde voleybol topu yerine tenis topu kullanmalı. Evet, voleybol topu dünyaydı, daha küçük bir nesne seçiyorsun. Bu da olabilir. Modelinde voleybol topu yerine futbol topu kullanmalıdır. Futbol topu ile voleybol topunun büyüklükleri yaklaşık olarak birbirine eşit. Dolayısıyla bunu yapması hatasını düzeltmez.
13. Aşağıda güneşe ait görsel verilmiştir. Verilen görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisi güneş için söylenemez diye bize soruyor. Bakalım, güneş küre şeklindedir. Evet, küreye benzediğini görebiliyoruz. Güneş katmanlardan oluşmuştur. Evet, burada katmanları belirgin bir şekilde görebiliyoruz. Güneşin üzerinde kraterler bulunur. Şimdi burada kraterleri göremiyoruz ama şurada güneş lekelerini gözlemleyebiliyoruz. Bu kalsın. Güneş doğal ışık kaynağıdır. Evet, etrafına ışık saçtığını buradan gözlemleyebiliyoruz. O zaman bizim cevabımız C. 14. Aşağıda ayın özellikleri ilgili bir tablo verilmiş. Tablo verilen özellikler doğru ya da yanlış olarak işaretleniyor. Buna göre kaç tane cevaplama doğru yapılmıştır diye bize sormuş. Bakalım. Ayın şekli küreseldir. Evet, doğru bir ifade. Ne işaretlemiş? Yanlış. O zaman bunu almıyoruz. Ay kendi etrafında dolanma, dünyanın etrafında dönme hareketi yapar. Tam tersi, kendi etrafında dönme, dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Yanlış bir ifade ama doğru demiş. Bunu da almıyoruz. Ay saat yönünün tersi yönde döner. Evet, doğru. Bu da doğruyu işaretlemiş. O zaman bunu alıyoruz. 1. Ayın dünyadan bakınca hep aynı yüzünü görürüz. Evet, doğru bir ifade. Bunun nedeni ayın kendi etrafında dönme hareketiyle dünyanın etrafındaki dolanma hareketinin gerçekleşme sürelerinin birbirine eşit olması. Ama bu yanlış demiş. O zaman bunu da almıyoruz. Ayın ana evreleri arasında bir ay süre vardır. Bir ay değil, bir hafta süre vardır. Yanlış bir ifade. Doğru demiş. O zaman bunu da almıyoruz. Ayın kendi etrafındaki hareketinin süresi ile dünyanın etrafındaki hareketinin süresi birbirine eşittir. Evet, az önce de bundan bahsetmiştik. Bu doğru bir ifade. Bu da doğru demiş. O zaman bunu da alıyoruz. O zaman 3 ve 6'yı aldık. Toplamda 2 tane doğru cevaplama yapılmış. 15. Cenk Efe mukavva, balon, nohut yapıştırıcı, tahta kalemi ve etiket kullanarak güneş ve dünyanın büyüklüğünü karşılaştırmak için aşağıdaki modeli tasarlıyor. Tasarlanan bu modelle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Bakalım. Modelde balon güneşi, nohut dünyayı temsil eder. Evet, büyük olan güneş, küçük olan dünyayı temsil edebilir. Balon yerine tenis topu, nohut yerine ise portakal kullanılabilir. Şimdi tenis topu ile portakalın büyüklükleri yaklaşık olarak birbirine eşit olduğu için bu modellemede bizim için bu uygun olmayabilir. Kalsın. Modelde balonla temsil edilen gök cismi dünyaya en yakın olan yıldız yani güneştir. Doğru. Modelde nohutla temsil edilen gök cismi küre şeklindedir. Evet, nohutla temsil edilen şey dünyamızdı. Dünyamız da küre şeklinde.
16. Aşağıda bir dergide yer alan haber metni verilmiştir. Ay, dünyanın doğal olan tek uydusu olarak bilinir. Ay yüzeyinde kraterler, dağlar, küçük daireler yer almaktadır. Ayda su ve toprak yoktur. Ay gündüz çok sıcakken gece oldukça soğuktur. Sıcaklık farkı gece ve gündüz arasında oldukça yüksek olduğu için ay yüzeyindeki taşlar fiziksel yolla parçalanır ve önce kumlara daha sonra toza dönüşür. Ayda atmosfer olmadığı için güneş ışınlarını tutmaz ve bu nedenle aydan gökyüzü karanlık görülür. Ay üzerine düşen meteorlar parçalanamaz ve ay yüzeyinde çukurlar açar. Bu çukurlara da krater denir. Verilen haber metni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Hemen bakalım. Ay yüzeyine düşen meteorların oluşturduğu çukurlara krater denir. Evet, burada bunu vermiş. Buna ulaşabiliriz. Ayda su ve toprak yoktur. Evet, burada bunu vermiş. Buna ulaşabiliriz. Ayda taşların kuma ve toza dönüşmesinin sebebi gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkıdır demiş. Hemen bakalım. Gece ve gündüz arasında yüksek sıcaklık farkından kuma ve toza dönüştüğü burada yazıyor. Buna da ulaşabiliriz. Ayda atmosfer olmadığı için dünyadan ay karanlık görülür. Şimdi dünyadan ay karanlık görülür değil. Burada metinde bize verilen şu. Ayda atmosfer olmadığı için ışık ışınları tutulamıyor ve bu nedenle ayda gökyüzü karanlık gözüküyor. Yani dünyadan bakıldığında değil. Buna buradan ulaşamayız. 17. Aşağıda bir gök cismine ait bilgilerin yazılı olduğu kart görülmektedir. Karttaki bilgiler dikkate alındığında bu kart hangi seçenekte verilen gök cismine ait olabilir diye bize sormuş. Bir uydu olduğunu bize söylüyor. Güneş sistemindeymiş. Şekli küreselmiş. Dönme ve dolanma hareketi yapıyormuş. İlk ziyaretçisi Neil Armstrong'muş. O zaman bu Ay'dır. 18. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketlerini temsil eden bir görsel verilmiştir. Verilen görselde Ay'ın kendi etrafındaki dönüşü sırasında yaptığı hareket 1 numara ile, Dünya ile birlikte Güneş etrafında dolanma sırasında yaptığı hareket 2 numara ile, Dünyanın etrafında dolanma sırasındaki yaptığı hareket 3 numara ile gösterilmiş. Buna göre Ay'ın 1, 2, 3 numaralı hareketlerini tamamlama sürelerini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bize soruyor. Hemen bakalım, 1 ile başlayalım. Ayın kendi etrafında dönme hareketi yaklaşık olarak 1 ay diyelim. 2'ye bakalım. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi 365 gün 6 saat. 3 numarayla gösterilen dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketi 1 gün. O zaman pasta grafiğine yerleştirdiğimizde 2 numaranın en büyük olması gerekiyor. Ondan sonra 1 en küçük 3 numara olması gerekiyor. Bakalım. Şunu eledim. 2 numaranın en büyük olması gerekiyor. O zaman doğru cevabımız bu.
19. Aşağıda Parker uzay aracı ve Güneş'e ait bir görsel verilmiştir. Güneş evrendeki yüz milyarlarca yıldızdan biridir. Sıcak gazlardan oluşan, çevresine ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. İnsanoğlu yeryüzündeki yaşama kaynak olan Güneş'i araştırmak üzere Parker uzay aracını fırlattı. Dünyadan 149 milyon kilometre uzakta bulunan Güneş'e doğru yola çıkan uzay aracı, Güneş'in 6 milyon kilometre yakınına kadar gidecek ve böylece Güneş'e en yakın konuma ulaşan ilk insan yapımı nesne olacaktır. Güneş'in taç küre olarak bilinen atmosferinin en dış katmanına giriş yapacak, taç küre katmanının işleyişinin daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Verilen metin ve görsel dikkate alındığında aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz diye bize sormuş. Güneş yeryüzündeki yaşamın kaynağıdır. Evet, burada yaşama kaynak olan güneş demiş, ulaşabiliriz. Güneş sıcak gazlardan oluşan, ısı ve ışık yayan bir yıldızdır. Evet, sıcak gazlardan oluştuğu ve ısı ve ışık yaydığını burada bize vermiş, ulaşabiliriz. Parker uzay aracı güneşin en dış katmanına giriş yapacaktır. Evet, şurada en dış katmana giriş yapacağını bize söylemiş. Buna da ulaşabiliriz. Parker uzay aracı evrendeki diğer yıldızları da araştıracak. Diğer yıldızlarla ilgili bir araştırma yapacağına dair bir metin, bir bilgi burada yok. 20. Bir öğrenci çeşitli büyüklükteki toplar ve çubuklar yardımıyla aşağıdaki modelleri oluşturuyor. M topunu L topu etrafında çevirerek aşağıdaki çizimleri yapıyor. Öğrencinin oluşturduğu model ve çizimlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Burada K ile gösterdiği güneş, L ile gösterdiği dünya, M ile gösterdiği ayı temsil ediyor. Hemen bakalım. M topunun 3 konumunda ayın dünyadan görülmediği evreyi temsil etmektedir. Bakalım şimdi bizim güneşimiz burada. Şimdi M güneş ile dünyanın arasında kalıyor. Yani dünyada geceyi yaşayan kısım ayı gözlemleyemiyor. Yani buna biz yeni ay diyorduk. O zaman bu doğru. M topu 2 konumunda ayın dünyadan ters D şeklinde görüldüğü evreyi temsil eder. Şimdi buradaki iki konumu yeni aydan başladık. İlk dördün olacak. İlk dördünde görünen kısım düz D şeklindeydi. Yani buradaki ifade hatalı ama emin olmak için diğerlerine de bakalım. M topu 3 ile 4 konumları arasında ayın hilal şeklinin görüldüğü evreyi temsil etmektedir. Evet, 3 ve 4 arasında artık ne yapıyor? Son dördünden yeni aya doğru gidiyor. Yani görünen kısım yavaş yavaş kapanıyor. Hilali gözlemleyebiliriz. M topu 1 konumunda ayın dünyadan tamamen aydınlık olarak görüldüğü evreyi temsil etmektedir. Ne demiştik? Burası yeni ay. Burası ilk dördün. İlk dördünden sonra burada dolunay var. O zaman bu da doğru. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.